Kıymetli takipçilerim, bugün tahinli kurabiye yaptım. Nasıl mı yaptım? Önce birlikte izleyelim, sonra test edelim. Tahinli kurabiye için malzemelerimiz: bir çay bardağı tahin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, bir yumurta, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir dolu yemek kaşığı tereyağı, iki su bardağı un. Önce sıvı malzemelerimizi ve yağlarımızı karıştırıyoruz. Daha sonra kontrollü bir şekilde unumuzu ilave ediyoruz. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Daha sonra şekillendireceğiz. Sıvı yağımız, tahinimiz. Tahin zor akıyor. Bunu tekrar dökeceğiz. Biraz daha süzsün bu. Pudra şekeri, kabartma tozu, yumurtamız, tereyağımız. Evet. Şimdi bunları böyle bir tereyağı oda sıcaklığında olsun ki kolay şey yapılsın. İkinci bardağı da. Evet, hamur kendini topluyor hemen.
Evet, hamurumuz hazır. Çok güzel bir hamur oldu. Fırınımızı açtık. Şimdi fırınımız kızıyor. yüz seksen derece. Şimdi kurabiyemizi şekillendirelim. Fırınımıza verip pişirelim inşallah. Bakın, çok güzel, ele yapışmayan bir hamur. Evet, tahinli kurabiyelerimizi şekillendirdik. Üzerine birer tane fındık koyduk. Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırınımızda pişiriyoruz. Daha sonra servis yapacağım. Fırından çıkardım. Üzerlerine pudra şekeri döküyorum. Evet. Şimdi test zamanı. Nasıl buldunuz? Çok kolay değil mi? Evet, çok kolay. Ve çok lezzetli bir kurabiye. Kurabiyeler içerisinde en sevdiğim kurabiyelerden bir tanesidir. Ağızda kum gibi dağılan bir kurabiye. Zaten yapın, lezzetini siz de fark edeceksiniz. Şimdi müsaade ederseniz, öncelikle sesim için özür dilerim herkesten. Ee, boğazım gıcıklanıyor. Herhalde ya grip olacağım ya hasta olacağım. Bir şey var. İnşallah olmam. Böyle nefes alıp verişim ve sesim değişti. Onun için özür diliyorum herkesten. Şimdi müsaadenizle tadına bakayım. Çatal getirdim ama ben elimle yemek istiyorum. Elimle tadına bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Kum gibi dağılıyor. Şahane olmuş. Bugünkü çekimim bu kadar. Bir sonraki çekimde buluşmak üzere. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler.